Merhabalar. Bakalım, tam son anda duyurarak pazartesi nefesine başladık. Kimler katılacak diyecektim. Besu Yoga, hoş geldiniz. Şey diyordum, tam son anda şey yaptım da geçtim. Canlı yayını geçen haftada Tuvana Eroltu Akademi üzerinden yaptık. Canlı yayını Ufuk Tugutlu Hoca ile bir sohbetimiz vardı. Ufuk Tugutlu hocamız şey yaptırdı. Bir de ufak bir nefes meditasyonu yaptırdı bize. Onları Yaşamçiçeğinefesi YouTube kanalından Y büyük yazarsanız çıkıyor. Y büyük direkt Yaşamçiçeğinefesi yazdığınızda o sohbetin de tamamına ulaşabiliyorsunuz. Bugün şeydeydim ben, yoldaydım <laughs> tüm gün de çok önceden geçmek istemedim. Hani olur mu olmaz mı, yetişebilir miyim diye ve bir pazartesi nefesinde daha güzellikle buluşmuş olduk. Hoş geldiniz. Biliyorsunuz sorularınız varsa yorum ekle kısmından yazabiliyorsunuz. Nefesle ilgili, meditasyonla ilgili, Yaşam Çiçeği sayfasının konularıyla ilgili. Onları da cevaplandırıyoruz. Meryem Hanım, katılmak istiyorum. İyi akşamlar. Bu pazartesi nefesine mi? Katıldınız bile. Farklı bir şey mi var katılmak istediğiniz? Bu arada Mart çalışmalarımız başladı. Anahtar başlıyor. Yüz yogamız başladı. Nefesimiz bu akşam ilk çalışmamızı yapacağız Mart nefesçileriyle. Sizde de öyle mi bilmiyorum. Şimdi ben de şöyle bir şey oldu. Hatta dikkat ettim. Şubat çalışmalarının birinde demişim ki WhatsApp grubunu oluşturduktan sonra Mart ayı boyunca Yaşam Çiçeği Nefesinde hani sizlerle beraberiz diye. Ve de Mart gerçekten çok ilginç. Hala Mart diyorum, geçti diyorum yalnız. Bakar mısınız anlatırken bile Şubat çok ilginç geçti. İlk kez bu kadar programlama yapamadım. Bir baktım Mart ayına girmişiz ve ben daha WhatsApp gruplarını oluşturmamışım. Çalışmaların başlaması gerekiyor. Sizde de böyle bir şey oldu mu? Yani Şubat'ın başında ben Mart'a geçtim gibi oldu. Şubat'ın başında. Mart'a geçtim gibi oldu. Ve aslında da Mart'ın başının programlamasına, yani zamanda çok anormal, <laughs> çok çok <laughs> anormal bir şey oldu. Hiçbir şekilde ben Şubat sonu program, yani o Mart'a giriş programlarını yapamadım. Sizde durum nasıl? Yani hani çok yavaş mı geçiyor, çok hızlı mı geçiyor?
Yorum ekleden yazabilirsiniz. Hadi biz nefesimize nefesçiler, pazartesi nefesçileriyle nefesimize başlayalım. Artık tam halini pazartesi nefeslerinin Instagram'a koymuyorum, biliyorsunuzdur. Kısa bir kesit koyuyorum. Onun da bu programların da tam haline yine YouTube Yaşamçiçeği Nefesi'ne ulaşabilirsiniz. Oradan kendinize hani ben bir oturayım nefes yapayım dediğinizde oradan kendinize böyle bir kolajda o çalışmalarda oluşturabilirsiniz. Nefes yaparken omurgamız dik oluyor değil mi? Ancak nefesim benim rahat alanım olması lazım. Yani nefes yaparken sırtımı dik tutayım ama omurgam dik olsun. O arada nefese tam kendinizi veremezsiniz. Hem meditatif taraftan isterseniz veremezsiniz. Bu arada şöyle bir şey de hemen belirteyim. Nefes egzersizlerimiz tamamen meditatif tarafla ilgili değil. Biz aslında tamamen fiziksel bir egzersiz yapıyoruz. Fakat öyle bir yapıyoruz ki siz ben meditatif tarafla da ilgileniyorum, meditasyonla da ilgileniyorum diyorsanız çok rahat o taraf içinde kendinize bir şeyler, hatta çok şey bulabiliyorsunuz. Omurgamız dik, sırtımızı bir yastıkla destekledik ve hadi bir 4-7-8 yapalım. Stres için en çok önerilen nefeslerden bir tanesi 4-7-8. 4 saniye boyunca alacağız, almaya devam edeceğiz. Bütün kapasitemi o 4 saniyede doldurmuş olacağım. Ne yapıyorduk? Eforlu nefes almıyorum. Şu şekilde almıyorum. Çok sakin, mümkün olduğunca karna doğru, diyaframa doğru göndererek alıyorum. 7 saniye boyunca tutuyorum. 8 saniye boyunca da burundan bırakıyorum. İsteyenler üfleyerek 8 saniye bırakmayı üfleyerek yapabilirler. Bir bakın hangisi size daha güzel geliyorsa. Hadi al, 2, 3, 4 burundan tut. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al, 2, 3, 4. Bekle. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi çok küçük bir hatırlatma yapacağım. Siz bu 4, 7, 8'i Kendiniz yaparken de burada da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın, sırf meditatif tarafla ilgili değil, yine nefesi içeride vücudumda yönetmekle, en fazla verimi alabilmekle ilgili bir durum. Yani sadece şey olarak yaklaşmayın, farklı bir şey olarak yaklaşmayın. Hani o içeriye alıyorum ve tutma sürem var ya, bekleme sürem. Şimdi meditatif taraftan düşünürsek ilk önce onu söyleyeyim, olur mu? Gerçi yine sadece orayla ilgili değil. <laughs> Şöyle, o enerjiyi alıyoruz ya. Şimdi hem prana dediğimiz bir yaşam enerjisi var. Yemekten alıyoruz, güneşten alıyoruz, nefesle alıyoruz. Nefesle ilgili olan tarafı da şöyle meditatif tarafla sadece ilgili değil. Ben o enerjiyi gerçekten ona alıyorum. Çünkü o hücreler aldığım nefesi hücreler içeride yakıyor ve enerjiye dönüştürüyor. Gerçekten yani fiziksel olarak, bilimsel olarak enerjiye dönüştürüyor. Ve atıkları da burundan, değil mi, ağızdan vermiyoruz normal günlük alışverişimizde. Burundan atıkları da veriyorum. Şimdi bu tamamen fiziksel ve bilimsel tarafıydı. Meditatif tarafta da kadim öğretilerde de işte yine enerji olarak bakılıyor ona. O yaşam enerjisini, prana dediğimiz yaşam enerjisini içeriye alıyorum. Ve de yama yapıyorum, pranayama yapıyorum. Yani o enerjiyi yönlendiriyorum ve yönetiyorum. O nedenle bu nefesimiz nereden bakarsak bakalım çok önemli içeriye aldığımız. İçeriye alıp o bekleme süren var ya, onda bir de tamamen o enerjiyi içeriye çektiğime, onu vücuduma aldığıma odaklanırsam, yani o bekleme süresinde tamamen içeriye dönüp, işte ocakta yemek var mı, dizim başladı mı, kaç dakika geç kaldım ya da işte kitap okuyordum, ne olacak acaba, sonuna daha gelemedim gibi tamamen içeriye dönersek eğer o enerjiyi çok daha güzel yönetebiliyoruz. Çok daha fazla zihni sakinleştirebiliyoruz. Daha huzurlu bir, daha sakin, keyifli bir moda geçebiliyoruz. Olur mu? Hadi 1, 2, 4, 7, 8 daha yapalım. Sonra farklı bir nefes egzersizi yapalım. Ve hadi bir de böyle deneyelim. Al, 2, 3, 4. Bekle. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Al, 2, 3, 4, bekle, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bırak, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu stresli olduğumuz zamanlarda biraz böyle kendimizi modumuz düşük, duygusal açıdan da kötü hissettiğimiz zamanlarda <coughs> ya da panik yaptığımız durumlarda çok rahat uygulayacağımız bir egzersizdi. Hadi şimdi bir tane de şimdi bir göz egzersizi yapacağız. Göz nefes egzersizi. Bu ayrıca şimdi sadece kadınlar demeyeceğim çünkü artık erkekler de çok fazla yüz yogası yapıyor biliyorum. <coughs> Çok tercih eden var ki öyle de olması gerekiyor zaten. Yani sadece kadınlara yönelik bir şey olmadığı için söylüyorum. Yüz yogasında da kullanılan egzersizlerden bir tanesi göz çevresi için. Hem nefes yapacağız <laughs> hem yüz yogası yapmış olacağız, olur mu? Şimdi şöyle yapıyorum. Karşıda parmağımı karşıya alıyorum. Başımı oynatmamam gerekiyor. Burada sadece gözlerle, göz kaslarıyla çalışmak istiyorum. O tarafta ayrıca nefesi de kullanacağım. O nedenle şu şekilde çenemi sabitleyebilirim başımı oynatmamak için. Parmağımı karşıya aldım. Şimdi parmağımı izleyeceğim. Nefesi derince aldım. Çektim. Bırakırken yukarıya doğru veriyorum. İzle, izle, izle parmağını. Başını oynatmadan kaldırabildiğin kadar kaldır. Ortaya geldim. Bir kapat gözünü. 2, 3. Açtım. Nefesi aldım. Bırakıyorum. Bırakırken aşağıya kadar parmağımı izledim. İzleyebildiğin yere kadar. Baş oynamıyor. Nefesim bitti. Hepsini bıraktım. Tekrar karşıya geldim. Kapat gözü. 2, 3. Açtım. Sağa doğru götürüyorum parmağımı. İzleyebildiğim kadar izledim ve burada nefesi bırakıyorum. Karşıya geldim. Kapat gözü. 2, 3. Açtım. Çek nefesi. Bırakırken bakabildiğim kadar sola doğru çevirdim parmağımı ve parmağımı izledim ve nefesi bırakıyorum.
Karşıya geldim. Kapat gözü. 2, 3. Çek nefesi. Şimdi bırakmaya başladım. İn aşağıya, inebildiğin yere kadar. İn, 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 in. Ve tamamen bıraktıysam nefesi tekrar karşıdayım. Kapat gözü. 2, 3. Şimdi bir derin nefes al. Yavaşça ver. Bu sefer nefesi gözlerden çekelim, olur mu? Şimdi gözlerden nasıl çekeceğiz demeyin nefesi. Ve meditatif tarafla da ilgili değil. Sadece ne kadar çok imgelersem vücuda nefesi o kadar derin çekebilirim ve o kadar fazla kullanabilirim. Sanki tüm nefesi şu bölgenden alıyormuşsun gibi vücuduna düşün. Olur mu? Yapabildiğin kadar. Şimdi tekrar karşıdayım. Karşıya bir noktaya odaklandım. Gözlerden tamamen, sanki gözlerimden girdi vücuda. Derin bir nefes çektim. Şimdi bakabildiğim kadar yukarıya baktım ve burada nefesi bırakıyorum. Bakarken bırak şimdi. Bırak, bırak tamamen. Çektiğin nefesin hepsini bırak. Karşıya geldim. Çek gözlerden. Çektim. Şaşı olmamışımdır umarım şu anda. Aşağıya doğru baktım. Baş sabit. Şimdi buradayken nefesi bırak. Acele etme lütfen bırakırken. Mümkün olduğunca yavaş olsun. Karşıya geldim. Şimdi bir kapa gözünü. Migren olanlarda çünkü ciddi migren atakları olanlarda tetikleme yapabilir kapatmazsak. Açtım tekrar. Çek gözlerden. Şimdi bakabildiğim kadar sağa baktım ve buradayken nefesi şimdi bırakmaya başla. Hala sağdayım. Hepsini bıraktım ben şu anda. Karşıya geldim. Kapa bir gözü. Bekledim, açtım. Gözlerden çektim nefesi. Şimdi bakabildiğim kadar sola bakıyorum ve soldayken nefesi bıraktım yavaşça. Ve şimdi tekrar karşıya geldim. Bir kapat. Bekle. 2, 3 ve açabilirsin. Siz bunu çapraz da yapabilirsiniz. Yani şu şekilde çapraz sağ, çapraz sola parmağımı izledim. Çapraz sağ aşağıya, çapraz sol yukarı gibi. Şimdi yalnız nefesle beraber göz kaslarımızı da çalıştırdığımız için onları rahatlatmamız gerekecek. Elleri şöyle bir Ovalı ovalı biraz ısıtalım. Siz egzersize devam edecekseniz eğer sonunda yapın bunu, ama bitirdim ben de şu anda diyorsanız ısıttıktan sonra avuç içim göz çukurlarıma doğru gelecek. Çok hafifçe bastıracağım. Yani değsin, çok nazikçe değsin. O sıcaklığı hisset. Yüzünde, kaslarında. Derin nefesler al ve bırak lütfen. Derin nefesler. Al ve yavaşça bırak ve bir derin nefes daha. Göz kaslarının tamamen şu anda yumuşadığını hisset, mümkün olduğunca rahatladığını ve açabiliriz. Sorunuz varsa, sorularınız varsa <clears throat> nefesle ilgili, diğer konularla ilgili yazabilirsiniz. Pazartesileri biliyorsunuz. Bu arada 9.30'daydı. 9'a alındı. Çünkü nefes egzersiz grubumuzun da pazartesi günkü çalışmalarında bir değişiklik oldu. Artık pazartesi nefesleri 9'da. Kış uygulamasına <laughs> biraz geç geçtik. Yazın ne yapacağız bilmiyorum. Soru gelmediği için dediğim gibi yine tam hallerine ya da eski çalışmalara YouTube'dan ulaşabiliyorsunuz. YouTube'a da abone olun lütfen. Oraya da nefes egzersizleri ara ara yüklüyorum. Ve bir sonraki pazartesi nefesinde görüşmek üzere. Yakında da WhatsApp etkinlik grubumuz var ya, Yaşamçiçeğinefesi WhatsApp chat grubu. Oradan şey yapıyoruz. Ay, kalpler geliyor. Teşekkür ederim. <laughs> Oradan meditasyon yapacağız yakın bir zamanda. Onun da gününü oluşturunca hemen yine şeyden geçeceğim. WhatsApp chat grubuna da Instagram ana sayfada sol üstte chat diye görüyorsunuz zaten. Ona tıklayarak kendinize ilave edebiliyorsunuz. Oradan çalışmalar yapıyoruz. Haftamız güzel geçsin hepimizin, kolaylıkla geçsin, güzellikle geçsin. Vesu Yoga, katılımlarınız için teşekkür ederim. Harikasın. Bu arada son paylaşımlarda yani böyle biraz üst üste şey yaptın, paylaşım yaptın. Ben mi rastlamıyordum daha önce bilmiyorum ama çok güzeldi paylaşımların. Siz de sağ olun. Hepimizin yüreğine sağlık. Görüşmek üzere bir sonraki çalışmada. Hoşça kalın.